Merhaba, ben Mimar Ezgi Akgün Erturhan. EAE Mimarlık Save Room Project'in kurucusuyum. 16 yıldır mimarlık yapıyorum. Son 5 yıldır da EAE Mimarlık adı altında tasarımdan uygulamasına ve yerinde montajından tüm aksesuar seçimine kadar mimari hizmet vermekteyim. Ofisimizin proje ölçekleri çok geniş. Konutlardan ofislere, komplekslerden otellere, bir yandan da sadece tekil bir odadan bir stand tasarımına kadar, çok büyük ölçekten çok küçük ölçeklere kadar geniş bir aralığa sahip. Bu projeden bahsetmek gerekirse ev sahiplerimiz pandemide beni buldular ve bu evi baştan komple değiştirmemi istediler. Konutun baştan sona tasarımını EAE Mimarlık olarak üstlendik. Ancak uygulamasını da mimar arkadaşım Mert Yenidoğan'la birlikte tamamladık. Burası Alemdağ merkeze arabayla 5 dakika mesafede Zen Retreat konutları adı altında tamamen içine kapalı bir yaşam alanı. Çok eğimli bir araziye oturan 9 bloktan oluşuyor. Her konut kütlesi kendi kotunda yer alıyor. Bahçeden kafanızı çıkardığınızda da alt kotta ve üst kotta komşularınızla karşılaşmanız mümkün. Onlardan acil bir durumda bir yumurta isteyebilirsiniz. Burası 210 metrekare brüt alana sahip, yaklaşık 160 metrekare kullanım alanına sahip bir konut. Bahçe katında komple yaşam alanının olduğu bir noktadayız. Burası birbirinden çok daha kopuktu diyebilirim. Mutfağımız çok fazla böyle kenara çekilmiş ve karanlıkta kalan, ayrıca düşey kapılarla kapanan bir mutfaktı. Ben burada yaşam alanını bir üçgen oluşturarak, bahçeyle de ilişkisini koruyarak daha geniş fonksiyonlara çok daha cevap veren bir açık plan haline getirdim diyebilirim.
Ana malzememiz masif. Bunun yanında yine onunla birlikte dolaşan iki ana rengimiz ve malzememiz mevcut. Bir tanesi beton, yine böyle daha işlenmemiş bir görüntüyü, işlenmemiş bir dokuyu simgeliyor. Ve geri kalanlar da beyaz duvarlarımız ve mat lake, yine beyazı simgeleyen dolaplarımız olacak. Burada gördüğünüz her şey projeye özgü özel üretildi atölyemizde. Sadece yani hazır alınan ufak tefek yan sehpalar, kırlentler gibi, aksesuarlar gibi ürünleri hazır aldığımızı söyleyebilirim. Evin tabii ki gerçek bazı fonksiyonları var. Çamaşır alanı, kurutma alanı, depolama gibi. Bu oturma alanının arkasında iki gizli kapıyla erişebildiğimiz, solda temizlik alanı, sağda ise küçük bir şarap mahzenimiz mevcut. Ayrıca bu şarap mahzeninin önünde arkadaşlarımızla şarap tadımımızı yapıp hemen solunda dekoratif bir şaraplıkla, yani mahzenin 3 boyutta fırladığı bir şaraplığımızla birlikte mutfak alanına geçiyoruz. Mutfağı ben fazlasıyla önemsiyorum her evde. Çünkü hem orası dostlukların kurulduğu, ana tezgahın etrafında toplanılıp muhabbetlerin yapıldığı, bereketin simgelendiği bir nokta. Mutfağımızda Linea Dekor'la çalıştık. Yine masif dolaplar ve beton tezgahımızın birbiriyle ilişki içine girdiğini görüyoruz. Beton tezgahımız Serdemate markasının tamamen beton üzerine çalışan bir markadan bunu temin ettik özel üretim olarak. Ve hemen önünde de bir yemek masamız mevcut ve etrafında siyah beyaz zıtlık oluşturan ahşaplar üzerine tasarlanmış bir tablomuz mevcut. Bunu da ev sahiplerimiz için özel olarak çizdim diyebilirim. Hemen yanındaki duvarı da biraz daha sergi alanı gibi kullandık. Artık oraya birazcık renkler katmak istedik ve organik formdaki ahşap tablolarımıza birkaç ana renk ekledim. Mekanları tasarlarken en önem verdiğim noktalardan biri sürdürülebilir olması, kaliteli malzemelerin uzun ömürlü olması ve tamamen yaşanabilir olması. Yani ben oranın sadece izlenen bir süs olarak kalması taraftarı değilim. Mekan yaşamalı ve bize de yaşatmalı.
Bu kattaki genel banyomuz da küçültüldü ve yine bu cependi ile modern mimarlığın birleştiği bir tasarımla tasarlandı. Yine ahşap bir tezgah altımız var ve bunlara oturan çanak lavabolarımız var. Siyah aksesuarlarla, armatürlerle bunlarda bir zıtlık yaratıyoruz. Mevcutta bir geniş bir küvetimiz vardı ilk projede. Onu yine yerinde koruduk ve o hala gri seramiklerimizin içerisinde kendini gösteriyor. Yine bu katta yer alan misafir odamız, bu artık yeşil oda olarak anılıyor aramızda ve ev sahipleri arasında. Normalde misafir odamız yine konumu orasıydı. Hemen yanındaki banyomuzda ihtiyaçtan çok daha fazla bir büyüklüğe sahipti. Biz de banyoyu daha normalize bir ebatlara getirerek misafir odasını büyüttük. Oradaki nişimiz hem içine dolapları, mat lake beyaz dolaplarımızı alıyor. Hem de o çerçevenin içerisinde eğer bir aile gelirse çocuğunu yine yatırabileceğini düşünerek ya da kendisinin bir dinlenme koltuğu olarak kullanabileceği bir uzanma koltuğuyla birlikte bir yeşil oda tasarlandı ve bu oda tamamen havuzla bağlantılı, havuza direkt çıkışı olan bir oda. Diğer odalarda da burada da göreceğimiz lineer pencerelere sahip. Yine bu lineer pencerelerden doğal taşları ve alabildiğine yeşilliği görerek uyandığımız aydınlık odalar. Genel alanlarda daha çok beyazı, ahşabı, griyi tonlarken bu tarz misafir odalarında renk kullanmayı tercih ettim. Üst kata geldiğimizde ise ana giriş kapımızın bulunduğu, yine ahşaplar üzerine ve duvarda hasırların sergilendiği bir girişten sonra ebeveyn yatak odası, hobi ve çalışma odası ve yine sarı oda olarak adlandırdığımız misafir odası bulunuyor.
Ebeveyn odası bu evin yani en sevdiğim mekanlarından biri diyebilirim. Çok fazla huzur veriyor. Burada yatak başında Jotun'un dokulu bir boyasını kullandık. Bu yine daha böyle işlenmemiş ham bir dokuyu andırıyor. Tamamen masif bir yatağın sergilendiği, yerden kopuk, yatak başının da masif olduğu, yanlarındaki sehpaların da bununla uyumlu tasarlandığı bir oda. Hemen yanında giyinme odamız ve küçük bir ebeveyn banyomuz var. Yine vitradan seçilmiş. Bu sefer daha kiremit rengi ama yine siyah aksesuarlarla, siyah metallerle zıtlıklar oluşturduğumuz bir banyomuz mevcut. Yatak odasında bir de yatak ucunda küçük bir duvara monte dresuarımız var. Benim tasarımlarımda en önemli dikkat ettiğim konulardan biri duvarlara mobilyaları yedirmek. Yani oraya daha çok uzaydan düşmüş gibi gelmesi değil de mekanda bize yer açması ve aslında hep oradaymış, oraya aitmiş gibi durması. Hobi odamız aynı zamanda çalışma odamız, birçok fonksiyona cevap verebiliyor. Burası aslında tam olarak salonun hemen hizasındaki üst katı. Bir cam döşemeyle ayrılıyor salondan. İkisi de salonda başlayan TV ünitesinin arkasında ve önünde devam ettiğim beton etkisi çalışma odasında da aynı şekilde devam ediyor. Burada ahşap bir yine masifimizin ana çalışma masasını oluşturduğu ve sonra formunu yere indirerek bir divana, sedire ya da yatağa dönüşebildiği bir çizgiye sahip. Çalışma odasını grileri maviyle kombinleyerek bir değişiklik yarattık. Üst katta sadece bir uzanma koltuğumuz var. İşte bu Zen Retreat'in inzivaya çekilmesini birçok noktada gerçekleştirebiliyoruz. Ama burada tamamen tek başınıza kalmak isterseniz yukarıya çıkıp uzanma koltuğuna uzanıp alabildiğine bir manzaraya bakıp kendinizle baş başa kalabiliyorsunuz.
Tarzından bahsetmek istersek de aslında burada hibrit bir akım olan Japandi'nin izlerini göreceğiz. Kısaca bahsetmek gerekirse de İskandinav stili tasarım anlayışını zamansız Japon estetiğiyle birleştiren bir tarzdan bahsedebiliriz. Bir misafir odamız var ve yine bunun büyüklüğü olması gerekenden küçük, banyosu ise istenenden büyüktü. Yine orada o tarz bir büyüklük ayarlaması yaparak banyoyu küçülttük ve banyodan aldığımız alanı yine misafirlerimizin kullanabileceği bir masif dolaba, depolama alanına dönüştürdük. Köşede kalan boşluğu raf olarak değerlendirdik. Yatak başlarındaki bakır aydınlatmalarımız benim en sevdiğim detaylardan. Burada sarıyla kombinlenmesi özellikle seçildi. Bu odanın lineer pencerelerinden alabildiğine bir doğa görüyoruz. Ve hemen bu pencereden eğildiğimizde küçük bir terasımız var, bir kişilik. Orada bir kırmızı şezlongumuz yer alıyor. Burada kedilerimizi de oldukça önemsedik ve mekanları onlara göre tasarladık diyebilirim. Ahşap merdivenlerimizin yaklaşık 3 basamağını sökerek burada bir formu, yine merdiven formunu önde sağlayıp arkada ise yarısı, kesitinde yarısı kedilerin kumunun saklandığı, yarısı da isterlerse girip çıkabilecekleri, saklanabilecekleri, oyun oynayabilecekleri bir ürün olarak tasarlandı. Bahçe alanımızda da yine içeriği dışarıya yansıtmaya çalıştık. Dışarıyı içeriye yansıtmaya çalıştık. Yani her şekilde ikisinin birbiriyle ilişkisi olması benim için çok önemli. Aslında burada bir havuzumuz yoktu. Sadece bitkilerden ve kayalardan oluşan bir bahçeydi. İşverenimizin de bir havuz talebi vardı. Pandemiyle birlikte zaten bu artık kaçınılmaz olmuştu. Buraya bir bahçenin ebatlarına oranla nispeten uygun bir büyüklükte havuz tasarladık. Havuzun çevresindeki seramiklerimiz yine mat ve vitradan seçildi. İpli ve hasırlı tasarımları birazcık bahçeye de taşıdık.
Bu ev pandeminin tam ortasında bana gelmiş, çok büyük zorlukları da olan, evet yani uygulama aşaması gerçekten çok zordu. Ama en sonunda kalbimi bıraktığım, huzurla ayrıldığım, tekrar buraya geldiğimde her seferinde aynı huzuru bulduğum bir konut oldu. Yine yaşayanlar tarafından da bu geri dönüşleri almak, onlar da çok fazla arkadaşa sahipler ve burada arkadaşlarını ağırlamayı çok seviyorlar. Ve tüm bu ihtiyaçlarına burası cevap veriyor. Keyifle vakit geçiriyorlar. Burası o yüzden bana zen felsefesinin de yansıdığı, huzur veren, doğadan ilhamını alan, fonksiyonelliğin kesinlikle ön planda olduğu bir deneyim ve anı olarak geride kaldı. Onlara yaşamlarında huzur ve mutluluk diliyorum.